Merhaba sevgili öğrencilerim. Matematik dersine hoş geldiniz. Konumuz paralarımız. Alışveriş yaparken ürünler için bir fiyat belirlenir ve biz bu fiyat için belirli bir miktar para öderiz. İşte bu para ödediğimiz paraların bir de birimi vardır. Para birimimiz Türkiye'nin para birimi Türk lirasıdır. Türk lirası kısaca TL şeklinde yazılır ve sembolü de dümdüz bir çizgi, sonrasında hafif eğik bir çizgi ve eğik iki çizgi de üstüne şeklinde yapılır. Evet, para birimimiz Türk lirası, ancak bunun bir de alt birimi var. Alt birimi de kuruştur. 1 liranın daha altındaki birimlere kuruş diyoruz. Ve kuruşu KR şeklinde gösteriyoruz. Evet, şimdi sorularımıza geçelim. Ama sorularımızdan önce bence paralarımızı tanıyalım. Evet. İki tür para vardır. Biri madeni paralar, demir paralar görüyorsunuz. Bunlar demir paralarımız. Bir de kağıt paralarımız vardır. Bunlar da kağıt paralarımız. Madeni paraların en küçüğü 5 kuruştur. En küçüğü. En küçüğü 5 kuruştur. Evet, 5 kuruştan sonra ne vardır? 10 kuruş. Sonra 25 kuruş. Sonra 50 kuruş vardır. Ve en büyüğü madeni paraların kuruş değil 1 liradır. En büyüğü.
Evet, en büyüğü 1 lira madeni paraların, en küçüğü de 5 kuruştur. Peki kağıt paralarımızı tanıyalım. Kağıt paralarımız da en küçüğü 5 lira olarak geçer. Hangisi 5 lira? Bu örneğimiz 5 Türk lirasıdır. Evet, kağıt paraların en küçüğü 5 Türk lirası. 5 liradan sonra gelen diğer kağıt paramız 10 lira. 10 liradan sonra gelen kağıt paramız 20 lira. 20 liradan sonra 50 lira. 50 liradan sonra 100 lira ve 100 liradan sonra da en büyük kağıt paramız olan 200 lira vardır. Evet. En küçük madeni para 5 lira. En büyük, pardon 5 kuruş. En küçük madeni para 5 kuruş. En büyük madeni para 1 lira. En küçük kağıt para 5 lira, 5 lira. En büyük kağıt para 200 Türk lirasıdır. Şimdi burayı temizliyorum ve yavaş yavaş işleye işleye geçiyorum. Aşağıda modellenen paralardan hangilerinin 1 TL ettiğini işaretleyiniz. Burası çok önemli. Çünkü bunun için bir bilgi daha vermem gerekiyor size. Şimdi çocuklar, demin gördük değil mi? 1 TL'nin altında alt birimler vardı. Bunlara kuruş diyorduk. Mesela ne vardı? 5 kuruş vardı. 10 kuruş vardı. 25 kuruş vardı. 50 kuruş vardı. Evet, bunlar 1 liranın altındaki birimler, madeni paralardı. Şimdi çocuklar, bunlar 1 TL'nin altındaysa bunlardan bazılarının bir araya gelerek 1 TL'yi oluşturabilirler. Ben şunu bileceğim. 50 kuruştan 2 tane alırsam 2,50 kuruş 1 TL ediyor. Peki 50'nin içinde kaç 25 var? 2,25. Yarım çeyrek gibi oldu değil mi?
Bunlar yarım, yarım. Şimdi yarımın da yarısını aldım. Çeyrek oldu. Bunun da yarısını alacağım. Yine bir çeyrek olacak. Yazmakta bazen sıkıntı yaşıyorum çocuklar. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4 çeyrek. 25, 25, 25, 25 kuruş ne yaptı? Bu da 1 TL yaptı. Yani 2 50 kuruş 1 TL, 4 tane de 25 kuruş 1 TL. Peki 10 kuruştan kaç tane lazım? Bakın 25, 50, 75, 100. O zaman 10 kuruşun 100 olması için ne yapmam lazım? 10 tane 10 koymam lazım. Bu da yine 1 TL etti. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane 10 kuruş yine 1 TL ediyor. 5 kuruşlardan da yazamayacağım artık. Sığmaz çünkü. 20 tane 5 kuruş yine 1 TL ediyor. Evet. 2 tane 50 kuruş, 4 tane 25 kuruş, 10 tane 10 kuruş ve 20 tane 5 kuruş. Hepsinin toplamı 1 TL'ye eşit. O zaman şöyle diyebilir miyim? 1 TL'nin içinde 2 tane 50 kuruş var. 4 tane 25 kuruş var. 10 tane 10 tane 10 kuruş var. 20 tane de 5 kuruş.
Peki o zaman 2 tane 50 ise bakalım. 1 TL edenleri söyleyin demiş. 50 50 daha ne yapıyordu? 1 TL ediyordu. Buradan da görüyoruz. O yüzden sonuncu doğru. Başka ne dedik? 4 tane 25 kuruş 1 TL eder dedik. 1, 2, 3, 4 tane 25 kuruş var. O zaman bu da 1 TL'dir diyebilirim. Diğerine geçiyorum. 2,25. 2 tane 25 kuruş sizce 1 TL eder mi? Hayır. 2,25 kuruş 50 TL eder. Yani şu ikisi 25 25 50 kuruşa eşit. Şu ikisi de 25 25 50 kuruşa eşit. Bu şekilde. O yüzden bu 50 kuruştur. 1 lira değildir. Dördüncüye bakıyorum. Ne demiştik çocuklar? 2,25 kuruş bir tane 50 kuruş eder dedik. Şimdi bakın. Ne oldu? Bir tane 50 burada var. Bir tane de 50 burada var. 2,50 kaç lira ederdi? 2,50 kuruş 1 TL ederdi. O zaman birinci de doğru. Burada sadece 1 TL etmeyen ikinci resim çocuklar. Buraya bakalım. Aşağıda modellenen paraları diğerlerine göre büyükten küçüğe doğru numaralandırarak sıralayınız demiş. Şimdi bakıyoruz buraya. İlk başta neyle başlıyordu paralar? 5 lira var mı? Küçükten, pardon, büyükten küçüğe diyor. Küçükten büyüğe demiyor. En büyük paramız neydi çocuklar? Kağıt paramız 200 Türk lirası. O zaman birinci sırada bu vardır. Çünkü büyükten küçüğe diyor. Sonra 200'den sonra gelen neydi? 100 liraydı. 100 lirayı o zaman ikinci numaraya aldım. 100'den sonra gelen 50 liraydı. 50 lirayı üçüncü sıraya aldım. Ve 50'den sonra gelen de 20 lira olduğu için 20 lirayı dördüncü sıraya alıyorum. Peki 20'den sonra ne vardı? 10 kuruş vardı. Daha 20'den küçüğü. 10'dan küçüğü neydi? 5 liraydı. Ve 5'ten küçüğü de 1 lira. Ama bu kağıt para değil, madeni para. Diğer soruma geçtim. Modellenen paralardan değeri en büyük olanı işaretleyiniz diyor. 25 kuruş, 5 kuruş, 50 kuruş, 10 kuruş, 1 lira. En büyük değer hangisinin? Tabii ki de bunun. Çünkü bunların hepsinin birimi nedir? Kuruş.
Peki bunun nedir? Birimi Türk lirası. Biz ne dedik? Bir Türk lirasının alt birimidir. Yani kuruş TL'den küçüktür dedik. O zaman zaten en büyüğü bu. Peki kuruşlar içerisinde en büyüğü hangisidir desem? 25 kuruş mu? 5 kuruş mu? 50 kuruş mu? 10 kuruş mu? Hemen içindeki sayılara bakacağız. Bunun içinde 25 yazıyor. Bunun içinde 5, bunun içinde 50, bunun içinde 10. 25 mi büyük, 5 mi büyük, 50 mi büyük, 10 mu büyük? Tabii ki 50 içlerinde en büyük sayı olduğu için bu kuruşlar arasındaki en büyük de 50 oluyor çocuklar. Hangi modeldeki para miktarı 100 TL'dir demiş. Hemen sayalım. Burada iki tane 50 yok mu çocuklar? 50 50 daha kaç eder? 100 TL eder. Bana zaten 100 TL'yi soruyor. O zaman burası 100 TL. Buraya bakalım. Burada 1, 2, 3, 4 tane 10 TL var. O zaman 10 çarpı 4'ten 40 TL var burada da. 1, 2, 3, 4 tane 5 TL var burada da. Çocuklar 4 kere 5. Yanlış yazdım. 20 TL. Evet, süpersiniz. Benim zeka küpü çocuklarım. Bunu da söyleyin bakalım. 3 tane 20 TL. Bunun da cevabı 60 TL. Geçtim. Buraya geldik şimdi. Paralarımızın değerlerini karşılaştıralım. Evet, ne dedik? Bir tane 1 TL için bazen 1 lira veriyoruz. Bazen 2 tane 50 kuruş veriyoruz. Bazen 4 tane 25 kuruş veriyoruz. Bazen 10 tane 10 kuruş verebiliyoruz. Hepsini de verdiğimizde 1 lira ediyor. İster 10 tane 10 kuruş ver. Sonuçta karşındaki ne 1 lira vermiş oluyorsun. Peki şöyle desek, bir kalem 2 TL ise kalemi almak için satıcıya kaç kuruş, kaç 25 kuruş vermem gerekir? Bakın bir kalem 2 TL. 2 TL. Ben bunu 25 kuruş cinsinden 25 kuruş cinsinden ödemek istiyorum. Hepsi 25 kuruş olacak. Kaç 25 kuruş veririm? Şimdi şunu biliyorum. 2 TL'nin içinde kaç bir TL var? 1 burada, 1 burada. Toplamda 2 tane 1 TL var içinde, değil mi? 1 TL, 1 TL daha 2 TL eder. Şimdi 50 TL'nin içinde kaç tane 50 kuruş var?
Bunların hepsini yapabilirsiniz. Yeter ki hangi sayıların toplamının neye denk geldiğini bilelim. 1 TL'nin içinde 2 tane 50 kuruş var. Peki bir 50 kuruşun içinde kaç 25 kuruş var? 2. Burada da 25. Bir 50 kuruşun içinde 2 55. 2 25. Burada da bir 50 kuruşun içinde 2 25. Evet. Bakın 2 TL'yi önce 2'ye ayırdım. Birer TL'leri buldum. Birer TL ölçüsünden sonra her birinin içinde kaç 50 olduğunu buldum. Eğer 50 kuruş cinsinden isteseydi, yani bir kalemi 2 TL'ye alıyorum. O zaman kaç 50 kuruş veririm deseydi 1, 2, 3, 4 tane 50 kuruşla ben bir kalem alabilirim diyecektim. Çünkü kalemin fiyatı 2 TL. Ama bana diyor ki 25 kuruş cinsinden ödersem kaç 25 kuruş öderim bir kalem için diyor. Bakalım 1, 2, 3, 4. Geçiyorum. Burada da var çünkü. 5, 6, 7, 8. Yani bir kalem için 2 TL'lik bir kalem için 8 tane yazmıyor. 25 kuruş gerekiyor. Evet, sildim burayı. Şimdi buraya bakıyorum. Aşağıda modellenen paralardan değeri fazla olan işaretleyiniz. Değeri fazla olan nedir? Toplarsın. Görün mesela burada toplayacak bir şey yok. İkisi de birer tane. O zaman bakarsın 25 mi büyük, 50 mi büyük? Büyük olan daha fazladır. Ama burada mesela iki tane para var. Burada bir tane para var. O zaman bu iki parayı önce bir toplarsın. 10, 25 daha, 0, 5 daha, 5, 2, 1 daha, 3. O zaman burası 35 dersin. Burası da kaçmış? 50'ymiş. 50 mi büyük, 35 mi büyük? Tabii ki de 50 büyük. O yüzden burada bunu işaretlersin. 25 mi büyük, 50 mi büyük? 50 büyük. O zaman burayı işaretlersin. Buraya bakalım. 15 daha kaç eder? 15.
5, 5 daha kaç eder? 10. 15 mi büyük, 10 mu büyük? 15 büyük tabii ki. O yüzden burayı işaretleriz. Burada bakalım. B 50 kuruş, 50 kuruş, 50 kuruş. 2 50 kuruş kaç ediyordu? 1 TL. 1 TL artı 50 kuruş var burada. Burada sadece 1 TL var. Burada 1 TL'nin yanında bir de 50 kuruş var. O zaman hangisi büyüktür? Bu. Burada 5 kuruş, 10 kuruş diyor. 10 kuruş tabii ki 15'ten büyük. 10 mu büyük, 25 mi? 25 büyük. Devam ediyorum. Burada da aşağıda modellenen paralardan değeri az olanı işaretleyiniz demiş. Şimdi bakıyorum burada 3 tane 10 var. 10, 20, 30. Burası 30. Burası 50. Hangisi daha az? 30. Evet, bunun gibi devamında siz getirebilirsiniz. Dersimiz burada sona ermiştir çocuklar. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.